Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugün çok değişik bir teknenin önündeyiz. Nasıl? Böyle kameralı, sevimli, böyle. Ee, elli sekiz yazıyor ama çok değişik. Kolay gelsin, iyi çalışmalar, iyi fuarlar.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kaç metre bu? Yani altı kırk, yani kabini çok güzel yerleştirmişsiniz.
altı kırk.
Vallahi dikkatimizi çekti.
İçinde çekim yapın.
Tabii tabii ya. Şimdi bir dışarıdan şöyle bir bakalım. Fiyat ne öngördük?
Ee, kabuk fiyatı dokuz yüz elli T L.
dokuz yüz elli T L.
Motor tercihleri de artık size şey yapıyor. Honda'nınki mesela e, yüz on beş beygiri bin iki yüzlere falan geliyor.
bin iki yüz dolar olarak mı?
Honda'nınki. Tohatsu'nunki yok T L. Ben hep T L söylerim.
Hmm. Kabuk fiyatını ben anlayamadım, kusura bakmayın.
Çünkü kimse kabuk, motorsuz.
Ha, motorsuz yani sadece böyle T L olarak ne kadar?
dokuz yüz elli bin T L.
dokuz yüz elli bin. Yani bir milyondan elli bin eksik. <laughs>
Aynen o şekilde.
Tamam.
Evet, motorlu şekilde de marka marka motorlarla beraber değişiyor fiyatları.
Kaçırmakta hmm. Değişiyor. Kabuktaki e, şeylerimiz nedir? Bu kronlar falan var mı? Hani almayı düşünen için.
Ee, standart donatımı şu anki üzerindeki olan hepsi standart donatımı var.
Hmm. Yani şu an neyi görüyorsanız dokuz yüz elli bin liraya alıyorsunuz ve gidiyorsunuz.
Evet.
Motor zaten seçenekleri kaç, minimum kaç alması gerekir bunu alan arkadaşımız?
Ee, minimum yüz on beş.
Minimum yüz on beş.
Maksimum yüz elli.
Tamam. Minimum yüz on beşlik aldığından kaç mile çıkabiliyor?
Ee, hemen hemen e, yirmi yirmi iki knotlara falan çıkıyor.
yirmi yirmi iki knot.
yüz kırklarda da e, otuz knotlara falan ulaşıyor.
Çok güzel. Eni falan bayağı güzel. Kaç metre en?
En iki kırk.
iki kırk. Güzel enli tekneymiş. Evet, harika. iki kırk mı? İmalat yeriniz nerede?
Tuzla.
Tuzla.
En iki kırk dış kullanım alanı iki kırk. Tam şey olarak iki elli beş.
Hmm. Şuradan şuraya, dışarıdan dışarı.
Dış, dışarıdan dış ölçüsü iki elli beş ama iç kısmı iki kırk.
Hmm. Buradan buraya. Hmm. Böyle bir koltuk koymuşsunuz buraya. Bu katlanır galiba. Oo bak. Erdinç'im bak. Katlanır koltuk süper vallahi.
Evet.
Ya en azından yer işgal etmez.
Evet.
Çok çok kullanışlı.
Kalabalık ortamlarda bu çok ideal oluyor.
Tabii. Masa buraya konuyor galiba.
Masamız bu tarafta.
Tamam.
Bunların altında e, depolama alanları var mı?
Şurada depolama alanı var.
Evet.
Şurada depolama alanı var.
Tamam.
Ee, buradaki de e, motorumuz büyük olduğu için ana gövde kalktığı zaman buraya çarpmaması için bu kalkıyor.
Evet. Doğru. Hı hı.
Motorumuz öyle toplanıyor.
Anladım.
Bu koltuğun devamı var.
Hı.
<clears throat> Normalde bu şeye kadar, bu kapıdan buraya kadar devamlı.
Hı, anladım.
O koltuğumuz içeride, o seyyar.
Ha, seyre, seyre çıktığımızda orayı tamamlıyoruz.
Tamamlıyorsunuz. Veyahut da misafir geldiği oturduğunda da orayı tamamlıyorsunuz.
Anladım. Hı, anladım.
Bu şekilde kullanabiliyor.
Burada bir tablet gibi bir şey var. E, panel dahil mi?
Teknenin e, elektrik sistemi tamamen dijital tabletle yönetiliyor.
Hı. Evet.
Örneğin mesela arkada oturuyorsunuz burada.
Hı.
Tabletten otomatik emir veriyorsunuz, size çapayı çekiyor.
Hı, anladım, anladım.
Işıkları, radyoyu, teybi, her şeyi, sintine pompası, bütün elektronik şeyleri tablette yönetiyorsunuz.
Ha, normal tablet mi yoksa hani e,
Ee, sistemin kendi şeyi ama normal tablet olarak da kullanılabiliyor.
he. Hı. Peki böyle ayrıyetten bir tablet alıp kendi teknemize adapte edebilir miyiz mesela?
Ee, şey yapılmıyor, e, kabul etmiyor.
Sizden temin etsek. Hı.
Sistemin kendi firmanın e, sistem olarak verdiği tablet arızalandığı herhangi bir şeyinde firmaya söylüyorsunuz, tekrar bir tablet temin edebiliyor.
He. Hı. E, Şimdi mesela elektrik donanımını alsak oluyor mu o zaman?
Oluyor.
Hani fiyat nedir mesela? Hani diyelim ki şimdi takipçimiz dedi ki ben o panel çok hoşuma gitti. Bana mantıklı geldi. Teknesi de var. Almak istiyor. Hani sizden alacak hani ne kadar alabilir mesela?
Ee, sadece panel fiyatını hani net bir şey söyleyemem ama e, yüz bin lirayı geçmiyor yani.
Hı. Ama oturduğunuz yerde her şeyi kontrol ediyorsunuz.
Sistemin şeyi. Her şeyi tamamen oturduğunuz yerde ve oturmadan hani yan teknedesiniz e, veyahut da iki tekne ileriye gittiniz.
Çok güzel. Hı.
Aa baktınız teknenizin ışıkları yanıyor. Tablet yanınızda.
Hı.
Oradan müdahale edip kapatabiliyorsunuz.
O çok iyi bir şey. Niye sordum biliyor musunuz? Bende yelkenli var. Ya şimdi ben yazın karaya çıkıyorum. E, şey çapa demir fenerinin yanması lazım. Ya gideceğim, yakıp geri geleceğim ya da komple yanık bırakacağım. Onun için soruyorum. Yani hani fazla takipçiye de gerek yok.
Tabii
Takipçilerimiz de merak edebilir. Hani sonuçta ben de kendim için de soruyorum.
tank göstergeleri, şuyu buyu hepsini kontrol edebiliyorsunuz.
Peki gösterme şansımız var mı?
Şu an
Hani <clears throat> boş da olsa ana, ana ekranı. İki kişi çok rahat yatar burada.
rahatlıkla yatabiliyor.
Evet.
Yatağımız bu öne kadar tamamen düz seviyeye geliyor.
Hı, şu aradan değil mi? Şu boşluktan.
Evet. Burası müşterimiz isterse mini dolap, buzdolabı koyma yerimiz.
Evet.
Burası mutfak.
Hmm.
Şu görmüş olduğunuz şey
Evet.
Oo, çok güzel.
Lavabo ve ocak olarak
Harika.
kullanılıyor.
Bunlar
Bardak, işte kaşık şeylerini.
bir açabilir miyiz? Hani merak edenler için. Hı, çekmece gibi.
Evet.
Peki düşmez mi onlar? Yalpaya düştüğü zaman tekne.
Yok. Bunlar şeyi tamamen şeyle. Arkalarında stoper şeyleri olduğu için onlar teknenin tasarımına göre zaten şey konuluyor.
Hı. He, bir çekeyim bakayım bir merakıma gitti.
Tuvalet. Şu an zaten şey değil. Sabit şeyle değil. Hani sabitlemedik.
Hı, anladım. Hı.
Müşterimize verdiğimizde zaten bu tamamen sabitleniyor.
He. Anladım.
Şurası zaten sıfır gövde oluyor. Bunun flanşlı oluyor. Yani şu çerçeve biraz daha şey oluyor.
Evet.
Bunda tuvalet sıkıntımız maalesef var.
Hı.
Çünkü tuvalet konulmuyor buna ama seyyar tuvalet şu bölmede şu alana sadece seyyar tuvalet koyabiliyoruz.
Evet. Hı. Hı. Seyyar şey, biyolojik tuvalet mi deniyor ona?
Aynen.
Öyle bir şey. Ama yani şöyle sizin boyunuzdan bakıyorum bayağı yüksek bir bayağı.
Tanker şeyi olmuyor. bir yetmiş boyu bayağı şeyi var.
Yani çok rahatlıkla bir hani e, şey için söylüyorum. E, kap, mesela kışın şöyle bir turlayayım dedim, bir balığa gideyim dedim. Kapat kapını, aç ve bastonu otur.
Mis gibi.
Tabii.
Ve şöyle teknemizde Webasto olayı yok ama çanta Webastomuz var.
Hı, e, o da ve bastonu ısıtıcı sonuçta.
Aynen. O da Webasto ve daha kullanışlı, daha şeyli.
Yani.
Kullanmadığın, kullanmadığın zaman alıp götürebiliyorsun mesela.
Tabii tabii.
Yazın mesela mazot deposu koyup da ayrıyeten onu bekletmeye gerek yok.
Ya evet evet. Peki o e, çanta ve bastonun altı ısınmıyor mu?
Yok. Tamamen ona göre şey izolasyonu.
He, evet. Bunu ana bağlantıyı e, bir wireless'ten falan mı yapıyor acaba birbirlerine?
Şeye, e, anakartın kendi şeyini alıyor.
Yani onun da belli bir hmm,
E, bağlayıcı şeyi var.
he, hani belli bir mesafede değil mi?
Ondan şeyini alıyor. Tabii.
Şu an göremiyor galiba şeyden dolayı.
Şu an sistemi hani kapattık, bağlı şeyini kapattık.
Bağlı değil. Doğru. Doğru. Bir de şu küpeşteden yürüyeyim. Küpeşte de yani e, yürünebilecek tarzda. yirmi santim küpeşte var. Şöyle çevirelim.
Teknenin üstten görünüşü. Vallahi harika. Yani harika harika diyoruz. Harika olana harika diyoruz. Yani güzel. Hani, e, bu fiyatlara da tekne yok gibi bir şey. Yani artık her şeyin fiyatı çok artmışken bakın arkadaşlar düşmemek için çırpınıyorum resmen. Bir de şu şeyler var ya, birbirinin ayağını diğer ayağının üstünde basma şeyin oluyor. Sıkıntı olabilir.
Yani
Ha, pa-, şey, tablete ek şey gelmiş. Evet, buradan her şeyimizi yönetebiliyoruz. Hırsızlık alarmı falan var mı bunda?
yok.
Eklenebiliyor mu?
Eklenebiliyor.
Hani diyelim ki tekne gitti ya da bir şey oldu, halatları koparttı, gidiyor. Takip edebiliyor muyuz buradan?
Ee, kamera sistemi var. Takip edebiliyor. Sisteme yüklenebiliyor o mesela.
Ha, eklenebiliyor. Artı artı.
Ee, artı bir de e, tekneye bir koda mesafe koyuluyor. O mesafe zarfı içerisinde kim yaklaşırsa otomatikman sistem size haber veriyor.
Evet.
Mesela tekneye kuruyorsunuz.
Hmm, çok güzel.
on metre kim yaklaşırsa bana haber ver diyorsunuz.
Hmm.
on metre içinde size haber veriyor ve siz kamera devresiyle hemen kimin geldiğini görebiliyorsunuz.
Hmm.
Kamera üç yüz altmış derece dönerli kamera.
Hmm.
Rahatlıkla etraftaki kim var kim yok hepsini görebiliyorsunuz.
O çok güzel. Ya o zaman demek ki bir sim kart falan yerleştiriyoruz ona. Ki
O zaman kişiye sim kart yerleşiyor.
tabii. E olsun. Mühim olan diyelim ki alargada bıraktığınız tekneyi, e, bir yere gittiniz, alışveriş yapıyorsunuz birisi.
Tabii o çok önemli.
Şu elektronikler para ya. Teknenin kendisinden ziyade elektronikler daha çok para. Yani tekneyi tekne yapan elektronikler yani. Evet arkadaşlar, bu teknenin de çekim sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Videomu beğeniyoruz. Like like diyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.